Vezir kendiliğinden bir başka düzen kurdu. Öğüdü bıraktı, halvete girdi. Ha, halvete giriyor. Vezir herkese öğüt veriyordu ya, her topluluğa ayrı ayrı öğütler veriyordu. Önce risaleler yazdı. Yazmış olduğu risalelerin hepsi de farklı farklıydı. Her topluluğa farklı risale yazdı. Ardından her topluluğa farklı öğütler verdi. Bir tarafa dedi ki, yiyiniz içiniz, israf etmeyiniz. Öbür tarafta dedi ki yemeyin, içmeyin. Bir tarafta dedi ki başka türlü, başka bir tarafta başka türlü dedi. Şimdi de öğüdü bıraktı. Halvete girdi. Halvet bir sufi eğitiminde dervişin, sufinin bir yere kapanıp orada kendince bol bol ibadet edip Allah'a yakınlaşma gayreti. Bu peygamberlerin de sünneti. Musa aleyhisselam malum otuz yıl Tur-i Sina'da halvete girdi. on yıl daha, on gün daha, otuz gün, on gün daha ilave edildi. kırk gün Tur-i Sina'da halvet etti. Tabi onunla beraber yanında inananlar da vardı. O kırk günün neticesinde Cenab-ı Hakk'ı görmeyi arzuladı. Halvet çünkü yakınlaşma, yakınlaşmanın neticesinde yakınlaşma, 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 dedi ki seni görebilir miyim? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de peygamberliğinden, peygamberliğinin ona tebliğinden önce ve tebliğden sonra da Hira Dağı'nda halvetleri vardı. sekiz günlük, dokuz günlük, on günlük, en uzun on dört günlüktü halveti. Peygamberlik ilan edildi, beş altı ay geçtikten sonra bir daha halvet yapmadı hiç. Ta Medine-i Münevvere'ye hicret edinceye kadar oruç farz olunca Ramazan'ın son on gününde itikaf etmeye başladı. Halvet bu manada Sufilerin Allah'a yakınlık meydana getirmek için, yakin olmak için kendilerini bir hücreye kapatıp devamlı orada ibadetle, zikirle haşır neşir olmaları. İşte vezir kendisini böyle bir halvete kattı. Ona bağlananları özlem ateşine attı. Halvet tam kırk gün, elli gün sürdü. O normalde ona bağlı olanlar da ona hasret ateşine tutuştular. O kendisini kırk gün, elli gün halvete attı. Tabi halvetin en uzun günü bu manada Musa aleyhisselam kırk gün kaldığı için ayette ta- tespit edildiğinden kırk gündür. Ama sünnet-i Resulullah'a uyanlar için halvet on gündür. En fazlası yirmi gündür. Onda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri öleceği sene yirmi günlük itikaf etmiştir. Bir rivayet daha var. Hani bir sene itikafı terk etmek zorunda kaldı ya, eş, mübarek eşleri de çadır kurdular. Bir birisi kurdu, ardından bir öbürkü de kurdu, ardından öbürkü de kurdu. Öyle olunca baktı ki eşleri de çadır kurmuş, itikafı kendisi terk etti, onlara da terk ettirdi. Böylece kadınların mescitlerde, camilerde itikaf etmesi yasaklandı. Kendisi terk edince bir rivayette bir dahaki sene yirmi gün girdi. Terk ettiği senenin yedi gün filan terk etti. yedi gününü o sene Muharrem ayının ilk on gününün son yedi gününde yaptı. Bunu Sufiler bunun gerekirse buna devam edebilirler. Ramazan'da itikafa giremeyenler Muharrem'in son on gününde, Muharrem'in ilk on gününde veya ilk onun yedi gününde sünnettir. yedi gününde girebilirler. Onun son yedisinde aşure akşamı çıkarlar. Halvet budur. Ama ve lakin asıl halvet haramdan, melayaniden uzak olmaktır. Hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hicret bitmiştir. Hani hicret kapanmıştır. Ama hicret haramlardan uzak durma. Haramdan helala hicrettir der ya. Bunun gibi halvet bu manada aslında öz olarak melayaniden uzak olmak.
Heva ve hevesin isteklerinden uzak olmak. Şeytanın bize vesveseyle yaptırmak istediklerinden uzak olmak. Her türlü haramdan uzak olmak. Asıl halvet bu. Halk ona özlem besleyerek deli divane oldu. Onun halinden, onun sözlerinden ayrıldılar. Onun tadından mahrum kaldılar da çıldırdılar. İnsanda böyle mecazi bir sevgi olursa, mecazi bir aşk olursa, şeytan ona karşı olan meyli arttırır. Şeytan ona karşı olan meyli arttırınca insanlar o muhabbeti, o sevgiyi hakikatten zannederler. Hani Tarkan için ölüyor ya millet. Onu hakikatten zannediyor. Veya bir şarkıcı için, bir futbolcu için ölüyor ya. Onu normalde hakikatten görüyorlar. Deli oluyorlar ya onu görmek için. Hani havaalanlarına gidiyor millet karşılamaya. Ve o sevgilerini de onlar hakikatten görüyorlar. İşte şeytan ve nefis Kur'an ve sünnetin dışındaki bir muhabbeti körükler. İnsanlara bir bakarsınız, o sevilmeyecek bir şey için deli divane olmuşlar. Bir futbolcu için deli divane olmuş. Bir şarkıcı için deli divane olmuş. İşte X bir tiyatrocu için deli divane olmuş. X bir Kur'an ve sünnetin dışındaki bir kimse için deli divane olmuş. Bunu şeytan bu vesveseyi verdirir. Hani önceden bir veli varmış ya, o veliyi çok sevmiş oradaki insanlar. Vefat edince günlerce üzülmüşler. Şeytan gelmiş onlara demiş ki, siz bu kadar çok seviyordunuz. Gerçekten çok sevilecek bir kimseydi. E demişler, demiş ki şeytan onlara, gelin bunun bir küçük büstünü, heykelciliğini yapın. Ve bunu odalarınıza koyun. Önce odalara. Herkes evinin bir köşesine o velinin, o saygın kimsenin bir heykelciliğini yapmış. İlk putun heykelciliğin çıkış noktası.
Ardından şeytan işi arttırmış. Demiş bu evde olması yetmez ya. Demiş ki şehrin ortasına, gelip gidecek, gidilen yerlerin ortasına koyun ki herkes ona tazim etsin. Herkes onu hatırlasın. Herkes ona saygı duysun. Böylece şeytan amacına ulaşmış. Her yere o zatın, geçmiş ümmetlerden oluyor bu. O zatın kimse heykellerini dikmişler. İş o kadar artmış ki yatak odalarına bile koymuşlar o zatın heykellerini. Sokaklar, caddeler, şehrin giriş çıkışlarında o zatın heykelleri, evlerinin köşesinde o zatın heykelleri. İşte o zatın aydınlatması size devam etsin. Ya bu aydınlanmaya işaret olarak yanlarına mumlar yakın, çıralar yakın. Yanlarına çıralar yakmışlar. İşte bu iş o kadar artmış ki şeytan bu noktada hani ben senin mümin kullarını saptırıcı olacağım diyor ya. Allah'ın kullarına diyor ki ben senin kullarına saptırıcı olacağım. Cenab-ı Hak da diyor ki benim gerçek mümin kullarımı sen saptıramazsın. Ama işte şeytani bir sevgi, şeytani bir muhabbet insanı bu noktada deli divane eder. Oysa mecazi olmayan, hakikate olan muhabbet insanı deli divane etmez. Sahabe Allah ve Resulünü severken akılsız bir şekilde sevmiyorlardı. Muhabbetlerini ve sevgilerini Kur'an ve sünnete bağlıyorlardı. Ve muhabbetleri ve sevgileri ve aşıklıkları Kur'an ve sünnet dairesindeydi. Kur'an ve sünnetin dışında değildi. Eğer bir sevgi, bir muhabbet Kur'an ve sünnetin dışına çıkarsa o sevgi, o muhabbet hakikatte şeytanidir. İşte o şeytani muhabbette insanlar kendilerince deli divane olurlar. Üstlerini başlarını yırtarlar. Kendilerini tırmalarlar. Saçlarını başlarını yolarlar. Bu nefsine uyan bir kısım sufilerde de tecelli eder. O kimse zikrullah yaparken değişik hal ve hareketlere girer. Zıplar, titrer. Ona sorduğunuzda o Allah'ı çok seviyordur ama.
Kimisi Allah'ı çok sevdiğinden dolayı Kur'an ve sünnetin dışında hal ve hareketlerin içerisine girerler. Hani bir kimse titremeye başlamış ya, Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri sormuş. Bu neden böyle tuhaf davranışlarda bulunuyor? Demişler ki ya emir el müminin, bu Iraklı bir Müslümandır, o bölgeden yani. Onun bunun yanında Allah anıldığında bu böyle cezbe geçiriyor. Kaldırın bunu buradan der Hazreti Ömer Efendimiz. Onun üzerinde şeytanın tecelliyatını görüyorum der. Böylece şeytani bir şey olur. İnsanların gözlerini büyülemek için, insanları kandırmak için. Vay Allah dediğinde titreyenler, Allah dediğinde hmm, sesler çıkaranlar. Aranızda bulunabilir bunlar. Sohbet esnasında hmm, bir şey oldu. Herkes ona karşı dikkatini çeker. Vay, hal geçirdi. Cezbe geçirdi. Mühim adam. Allah muhafaza eylesin. Bunların hepsi de şeytanidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sohbet ederken sahabe oturur siyim siyim ağlardı. Onlarda titreme yoktu. Onlarda böyle hmm diye ses çıkarmak, sayha atmak yoktu. Bir şeyh efendinin sohbetine gitmiştik. Oturuyoruz. Sohbet, yemek yeniyor. Yemek yerken işte Şeyh Efendi bir kelam söylüyor. Oradan bağırıyor birisi. Hmm. Allah'ım ya Rabbi diyorum kendi kendime. Olmadı işte bir şey daha söylüyor. Öbürkü bir sayha atıyor oradan. Üstadım! Bir tane yeşil kavuklu, yeşil böyle uzun kavuğu var, yeşil sarık, yeşil gömlek, aynı takım, yeşil cübbe, yeşil şalvar. Her şey yemyeşil. O böyle bir sayha atıyor, yıkılıyor ortalık. Baktım, baktım, baktım. Dedim ki şeytan kol geziyor burada. Eğer sevgi Kur'an ve sünnete dayanmıyorsa orada şeytan kol geziyordur.
Bunlar sufilerin içerisinde vartalardır. Varta. Kendini bir yerde göstermek. Kendinin bir şey olduğunu ima etmek. Değişik sesler çıkarmak. Zikrullah'ın adabı belli. Zikrullah yaptıran kimse esmayı vermiş. Nasıl? Hu, hu, hu. Esma bu. Birisi aradan mısır patlatır gibi hu! Nefsine uydu. Şeytan ona vesvese verdi. Esma'nın veriliş tarzına, tavrına, esmanın çekilme şekline, şemaline uymayıp kendince bir stil oluşturduysa şeytan ona vesvese verdi. Nefsine uydu. Nefsine uydu. Herkes bir tamam zikrullah yapıyor. Allah, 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 Allah. Birisi patlıyor oradan mantar gibi. Nefsine uydu. Şeytan ona vesvese verdi. Dervişliğin adabının, erkanının dışında bir şey yapan nefsine uydu. O cezbe değil. O şeytanın onun üzerindeki tecelliyatı. İşte bir veliye duyulan sohbet, muhabbet Kur'an ve sünnet dairesinde olmalı. Bir evliyaya, bir derviş kardeş olan muhabbet Kur'an ve sünnet dairesinde olmalı. Kur'an ve sünnet dairesinin dışına çıkılmamaya gayret etmeli, özen göstermeli. Yalvarıyorlar, yakarıyorlar, ağlıyorlardı. Oysa halvette, riyazatta iki büklüm olmuştu. Dışarıdakiler yalvarıp yakarıyorlar ona hasretlerinden. O da riyazatta içeride iki büklüm oluyor. Riyazatın öyle hali vardır ki içeride yeme içme yeri değildir itikaf yeri. Eğer bir kimse sufi disturlar dairesinde itikafa girecekse yağlı, etli, hayvansal gıdalardan uzak durur. İtikafta doyuncaya kadar yenmez.
İtikafta ölünceye kadar yenmez. İtikafta ölmeyecek kadar yenir. İtikafta uyunmaz. Uyunmaz derken bütünüyle değil. Uykuda geçirerekten bir itikaf olmaz. Bizim itikafımızda dergahımızın adabıdır. Adam bir gün içerisinde günlük virdini çeker, ardından yetmiş bin tevhid bitirir. Normal şartlarda yetmiş bin tevhid on altı on yedi saatte biter. Birinci gün on altı on yedi saatte biter. İkinci gün on sekiz saate çıkar, on dokuz saate çıkar. Neden? Yorar insanı içerisi. Üçüncü gün yetmiş bin tevhid yirmi saate çıkar. yirmi saate çıkar. Eğer bir derviş disiplinliyse, uykusunda disiplin etti, boş boş oturmadı, zikrullahında bir tamam disiplin etti. Bak birinci gün on altı on yedi saatte, ikinci günü on sekiz saatte, üçüncü günü de yirmi saatte anca bitirir dersini. Ama bir sufiyle karşılaşmıştım. İşte bilmem kaç bin tane işte Allah ismi. Dedim nasıl çekiyorsun bunu? Nasıl yani dedi. Dedim bas be. Yani her gün bunu dedim çekmen mümkün değil. Dedim itikafa hani girmemiş bir kimse olmuş olsam belki diyeceğim ki çek çek. İnsanın ikinci günü dili ağırlaşır. Dilini hareket ettirmekte zorlanırsın. Üçüncü gün dilin var mı yok mu diye bakarsın, bir kontrol edersin. Üçüncü gün dilini kontrol edersin var mı yok mu diye. Ama bu arkadaş bana dedi ki ya biz dedi tesbih alıyorlarmış imamiyetinden. Allah yarısı gitti. Allah bir yarısı daha gitti. Yüz tane çekilmiş oluyormuş. Dedim kim kim kandırıyor ya? Böyle bir şey mi olur? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber derdi, tesbih bitirirdi. Saydı. otuz üç tane. otuz iki değil, otuz dört de değil. otuz üç tane. Tek tek. Dedim tek tek çekilir.
Oturacaksın la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Aynı zamanda da kalbini çalıştırmak istiyorsan, kalbe oturmasını istiyorsan, Nakşibendilerin adabını da yapacaksın. Ne yapacaksın? Bir nefes alacaksın. Dil oynamayacak. Nefes aldığında başlayacaksın kalben. La ilahe illallah, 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 la ilahe. yirmi bir sefer kalp la ilahe illallah diyecek. Tek nefeste. Bu kalbi çalıştırma metodu. Nefes al, yirmi bir sefer tevhid çek. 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 Aslında bu aynı zamanda da insanı uyanık tutar içeride. Uyku basar çünkü insanı. Uyku bastığı anda hemen git burnuna su çek. İtikaf olanlar, gece virt çekenler. Çok az da içinizde. Çok az. Dervişler, gece zikriniz çok az. Televizyona var, Twitter'a var, Facebook'a var, zikrullah'a yok. Çok az. Oturacağınız bir dervişin gece zikri olur. Gece zikirsiz derviş olmaz. on dakika, yirmi dakika da olsa gece zikrullah yapacaksınız. Herkes yatacak, el ayak kesilecek. Otur on dakika yap ya. beş bin tevhid yapma, üç bin tevhid yap, iki bin tevhid yap. Kalbi çalıştır dediğimi yap. Şimdi bile deneyin. Kim yirmi bir sefer la ilahe illallah diyecek. Oturduğunuz yerde. Ve böylece o kimse içeride dünya kelamı konuşmaz. Dünya kelamı konuşmaz. Üç gün beşer yüz çekerken üç günün içerisinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini görürse, sesini işitirse, geliyor derlerse, onunla alakalı bir işaret olursa, dördüncü gün on bin salavat-ı şerife çekecek.
Beşinci gün yüz bin lafz-ı celal ya Allah. Tesbih alacak ya Allah, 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 ya Allah. Eğer üstadı ona icazet verdiyse, evladım sana gelir birisi virt verirse, o virdi çek derse, bir daha artı virtler gelir. O ne? Abdülkadir Geylani Hazretleri gelir, bin tane bundan çek. Arada. Bunlar ekstra. Ne dedi? İşte hayırlı kayyum Allah çek dedi. Bin tane. Başlar hayırlı kayyum Allah, hayırlı kayyum Allah, hayırlı kayyum Allah, hayırlı kayyum Allah. Birisi geldi mi arkası sökülür. Tak başka bir pir efendi daha gelir. Der ki ben de sana bin tane örneğin işte ya hay verdim. Bin tane ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. Arkası kesilmez zaten onun artık. Yandı çıra gibi oğlanın başı. Gelen giden ona bir şey yapıştırır gider artık. Benden şunu çek, o der ki benden bunu çek. Uçan kaçan ne kadar varsa toplanır. Bütün pir efendiler de gelebilir. Bir gün biri gelir, bir gün biri gelir, bir gün biri gelir. Bir bakmışın bir estantane savaştasın. Bir bakmışın farklı bir estantane, farklı bir yerdesin. Kalır elin böyle senin. Taşlar önünde bir bakarsın ki kaç beş binde kalmışım. Ne kadar kaldığın belli değil. Saat tutmuyorsun, vakit tutmuyorsun. Ne olduğunu bilmiyorsun. Ders yetiştireceğim, başlıyorsun gene. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Gitti gene. Haydi başka yerdesin. Allah hepinize nasip etsin. Ama boş durmakla olmaz. Koşacaksınız, akçanız. Allah için kendinizi disiplin edeceksiniz. Gecenizi boş geçirmeyeceksiniz. Televizyonla geçirmeyeceksiniz. Telefonla, tabletle, bilmem onunla bununla geçirmeyeceksiniz. Geceyi zikrullahla geçireceksiniz. Öyle eşlerinize hakaret ederekten olmaz. Etrafınıza bağırıp çağıraraktan olmaz. Olmaz. Kendinizi disiplin edeceksiniz. Halk sensiz ışığımız yok, sopasını tutup yeden biri olmayınca körün hali nice olur?
Hakikate ram olmayanlar, işin zahirine bağlı olanlar, üstadlarını görmeyince sıkıntı yaşarlar. Ama hakikate ram olanlar, gözlerini yumduğunda üstadlarını görenler böyle olmazlar. Kalben görüşenler, konuşanlar böyle olmazlar. Lütfet de Allah için olsun, bundan fazla senden ayrı bırakma bizi. Bir kimse bir üstadı gerçekten severse, muhabbet beslerse ondan ayrılığa canı dayanmaz. Biz çocuklara benzeriz, dadı sensin bize, gölgeni sal başımıza dedi. Bir üstad dervişlerin dadısı gibidir. Onları Kur'an ve sünnet dairesinde sevk ve idare etme, onları haramlardan uzaklaştırma, onları Kur'an ve sünnet çizgisinde yürütmekle mükelleftir. Derviş, üstadından maddi manevi uzak kalırsa yolunu şaşırır. Derviş üstadından maddi manevi ayrı düşerse kurt kapar onu. Allah muhafaza eylesin. Oysa canım dedi dostlardan uzak değil. Fakat halvetten çıkmama izin yok. O dedi ki ben dostlardan uzak değilim. Ben sizlerden uzak değilim. Ama bana halvetten çıkmak yasaklandı dedi. Kendince. Çünkü bir velinin halvetinin ne kadar süreceği velinin kendi ihtiyarında değildir. El Fatiha'ma salavat.